Herkese merhaba. Bugün sizinle bu küçük yapraklardan yapacağım. Bu yaprakları özellikle küçük çiçeklerin süslemelerinde kullanabilirsiniz. Şimdi hazırsak başlayalım. Ben yine koton amigurumi iplerinden kullanacağım. İnce olanlardan 2 numarada bir tığım var. İlk olarak 8 tane zincir çekeceğim. Tığımı bu şekilde yerleştiriyorum ve ipimi çeviriyorum. Şu uç kısımdan baş parmağımla tutarak bir ip doluyorum ve tığımdan geçirerek bu ilmeğimi kilitliyorum. Şimdi 8 tane zincir çekiyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. 8 zincirimi çektim. İlmeğimin olduğu zincir değil, bir sonrakinden tığıma herhangi bir ip dolamadan tığım bu zincirden geçiriyorum. Bir ip doluyorum ve çekiyorum. 2 tane ilmeğim var. Bir ip doluyorum ve bu iki ilmeğimi ikisini aynı anda alıyorum. Bir sonrakine geçiyorum. Bir ip doluyorum tığıma. Bir sonraki zincirin tepe noktasından tığımı geçiriyorum. Bir ip doluyorum ve çekiyorum. 3 tane ilmeğim var. Bir ip doluyorum ve üçünü aynı anda çekiyorum. Bir sonraki zincire geçiyorum. Tığıma bir ip doluyorum. Zincirin tepe noktasından tığımı geçiriyorum. Bir ip doluyorum ve çekiyorum. 3 tane ilmeğim var. Bu kez bir ip doluyorum. İkisini bir alıyorum. Bir ip doluyorum. İkisini de bir alıyorum. Şimdi 2 tane ip doluyorum tığıma. Bir sonraki zincirin tepe noktasından tığımı geçiriyorum. Bir ip de burada dolayarak çekiyorum. 4 tane ilmeğim oluştu. Bir ip doluyorum. İkisini bir alıyorum. Bir ip doluyorum. İkisini bir alıyorum. Bir ip doluyorum. İkisini de bir alıyorum. Üçlü trabzan yaptık. Bir tane ip doladım. Bir sonraki zincirin tepe noktasına batırıyorum. Bir ip doluyorum ve çekiyorum. 3 tane ilmeğim var. Bir ip dolayarak ikisini bir alıyorum. Bir ip dolayarak ikisini de bir alıyorum. Tekrar bir tane ip doluyorum. Bir sonraki zincirin tepe noktasına batıyorum. Bir ip doluyorum ve çekiyorum. 3 tane ilmeğim var. Bir ip dolayarak üçünü aynı anda çekiyorum.
Bu kez ip dolamadan bir sonraki zincirden batıyorum. Bir ip dolayarak çekiyorum. 2 ilmeğim var. Bir ip dolayarak çekiyorum. Bu son zincirim. Bir tane daha sık iğne yapacağım buraya. Yani ipsiz batıyorum. 2 ilmeğim var ve çekiyorum. Şimdi burada yaprağımızın şu uç kısmını yapacağız. Bakın 2 tane sık iğne yaptım aynı ilmeğe. Bu kez bir zincir çekiyorum ve yapmış olduğum en son sık iğnenin şurada bakın 2 tane bacağı var. Buradan tığımı geçiriyorum. Tekrar göstereyim. Yapmış olduğum sık iğne, bir tane zincir çekiyorum ve hemen şurada bir ve iki tane bacağı tığımı geçiriyorum. Bir ip dolayarak kaydırma yöntemiyle bunu ilmeğimden de geçiriyorum. Sonra aynı noktaya bir tane daha sık iğne yapıyorum. Bakın bu uç kısmı oluştu. Şimdi bir tane ip doluyorum. Diğer zincirin bu tarafındaki gibi bu tarafına da aynı şekilde işlemler yapacağız. Hemen yan tarafına batıyorum. Sıradaki zincirin tepe noktasına ve 3 tane ilmeğim oluştu. Üçünü aynı anda çekiyorum. Bir ip doluyorum. Sıradaki zincire batıyorum. 3 tane ilmeğim var. İkisini bir alıyorum. İkisini de bir alıyorum. 2 tane ip doluyorum. Sıradaki zincire batıyorum. 4 tane ilmeğim oluştu. İkisini bir alıyorum. İkisini bir alıyorum. İkisini de bir alıyorum. Bir tane ip doluyorum. Sıradaki zincire batırıyorum. 3 tane ilmeğim var. İkisini bir alıyorum. İkisini de bir alıyorum. Bir tane yine doluyorum ip. Sıradaki zincire batırıyorum. Dolayarak çekiyorum. 3 tane ilmeğim var. Bir ip dolayarak üçünü aynı anda çekiyorum. Şimdi en son zincirim kaldı. Buraya da herhangi bir ip almadan batırarak iki ilmeği sık iğne olarak örüyorum. Şimdi başladığımız noktaya geldik. Şurada başlangıç ilmeğim var. Buraya herhangi bir ip almadan zincirimi, tığımı geçiriyorum. İp alıyorum ve kaydırma yöntemiyle kapatıyorum. Burayı biraz çekerek sıkıştıracağım. Şimdi bu ortadaki damar kısımlarını yapacağız.
Bu noktaya kaydırma yaptıktan sonra bakın burada delikler oluştu. Battığımız noktalar. Buraya tığımı batırıyorum ve arka taraftan ipi alarak kaydırma yöntemiyle ipimden geçiriyorum. Hemen bir sonrakine batırıyorum tığımı. Arka taraftan alıyorum. İpimi çekiyorum ve kaydırma yöntemiyle kapatıyorum. Bir sonraki deliğe geçiyorum. Tığımı geçiriyorum. İpi arka taraftan alıyorum ve kaydırma yöntemiyle kapatıyorum. Toplam 8 tane deliğimiz vardı. Bakın zaten ördüğümde bu delik aşamaları oluşmuştu. Evet, son olarak şurada ben zincir çekerek oluşturduğum bir boşluk var. Buraya batacağım ve buradan çekeceğim. Bakın. Şimdi ipimi kesiyorum. Şu kısmı biraz çekeceğim. Şu ön yüzündeki biraz daha sıkışsın diye. Sonra aynı delikten ters taraftan batıyorum ve ilmeğimi arka tarafa alıyorum. Bakın damar kısmı bu şekilde oluştu. Uç kısmı da bu şekilde oluşuyor. Şimdi daha ince uçlu bir iple ben bu son kalan ipimi arka taraftan bu şekilde yürütüyorum. Ve her iki ipimi de kesiyorum. Bakın yapraklarımız bu şekilde oluşuyor. Dediğim gibi küçük bir çiçeğin etrafını süslemekte kullanıyorum. Yaprak videomun sonuna geldik. Beğenip yorum yaparsanız çok mutlu olurum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.